Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimi attım ben. Hemen yapımına geçeceğim. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Bu arada ilmek sayısından bahsedeyim arkadaşlar. 7 ve katlarından oluşuyor ilmeklerimiz. Ben şimdi 7 ve katları artı 5 ilmekte kenar için atıyoruz. Ben kenardaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir sıra şöyle ters olarak örüyorum. Yani birkaç sıra modeli kurmadan bir sıra haroşa yapacağım. Sonrasında modelimizi kuracağız. Sizler dilerseniz modelin altına lastik yapabilirsiniz. Dilerseniz de haroşa ile örebilirsiniz. Hemen bu şekilde bakın. Bir sıramı ördüm. Şimdi bir sırada buradan ters olarak öreceğim ki haroşa yapacağız. Hiçbir işlem yapmıyorum. 2 sıra ters ördüm. Yani bir sıra haroşa oluşturdum modeli kurmadan önce. Bakın ters olarak ördüm. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi modelimizi kuracağız. Bakın bu sıramızda modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 <coughs> 2 3 ilmek ters. Bakın 3 tane ters. Bir ilmek örmeden aldım. 1 2 3 tane ters. 1 2 tane düz. 1 2 3, 4, 5 tane ters. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. 1, 2 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Bakın 2 tane düz. 1, 2, 1, 2, 3, 3 tane ters. Bir de kenar ilmeğimizi örüyoruz. Burada 2 ben saymadım arkadaşlar ilmeklerimi. O yüzden 2 ilmek fazla geldi. Kalan ilmeklerimi de ters olarak ördüm. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Arka yüzünde ise yine ters olarak örüyorum. Tüm ilmeklerimiz ters geliyor bu yönde. Arka yüzünde o şekilde oluyor. Bu sıramızda tüm ilmeklerimiz ters. Bakın arkadaşlar, bu sıramızı ters olarak sıra sonuna kadar ördük. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın burada yine 1, 2, 3 ilmek ters. 2 ilmek düz. Bakın burada 5 ilmek ters. 2 ilmek düz. 1, 2 ilmek düz. Bu şekilde bu sıramızı da örüyoruz. Aynı gördüğümüz şekilde örüyoruz. Yani pardon, haroşa yapacağımız için tersleri ters, yani şöyle anlatayım arkadaşlar. Gördüğümüz düz ilmekleri düz örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters örüyoruz. Haroşa yapacağımız için. Kenarda kalan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum.
Şimdi modelin arka yüzünde yine aynı şekilde sıra sonuna kadar ters olarak örelim. Şöyle göstereyim. Tüm ilmeklerimiz ters olarak örüyoruz. Örüp gelelim. Modelimizin ön yüzüne geldik. Şimdi bir sıra daha aynı şekilde gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İlmeklerimi ters örüyorum. Burada gördüğüm ilmekleri düz, diğer ilmeklerimi ters. Yani zeminde modelimizi kurduktan sonra 3 sıra, toplamda 6 sıra oluyor arkadaşlar. Şöyle şu haroşeler var ya, bakın 1, 2, 3. Bundan 3 tane örmemiz lazım. Modelimizi yani değiştirmek için. Şimdi haroşe olduğu için 3 tane, yani bakın 1, 2, 3. 3 tane örmemiz lazım. Burayı ördükten sonra şimdi modelimize devam edeceğiz. Bakın şimdi arka yüzündeyim modelimin. Arka yüzünde ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka yönünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Ters olarak ördük. Bakın son kenar ilmeklerimi de örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Bakın bu şekilde alması lazım. 1, 2, 3 tane haroşe örmemiz lazım. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki ilmeklerimi ters örüyorum. 1, 2 tane ters. Bakın burada 2 tane bir düz bir ters ilmeğimiz var. Bakın şöyle. Bu düzle tersi beraber öreceğiz. Şu düz ilmeğimin bakın yönü bu tarafa bakıyor ya şöyle. Ben bunun yönünü şöyle çeviriyorum.
Sonra ikisini beraber örüyorum. Bakın. İki ilmeği beraber örüyorum. Pardon, önce artırma yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir tane doluyorum. Çok pardon, özür dilerim. Bazen karışabiliyor arkadaşlar. İkisini örüyorum. Bir tane doluyorum. Buradan iki ilmeği de bu tarafa doğru örüyorum. Bakın. Şimdi burada 3 tane tersimiz var. 1, 2, 3. Burada yine bir ters bir düz ilmeğim var. Bu düz ilmeğin bakın bu tarafa, yönü bu tarafa baktığı için ben bunu bu tarafa çeviriyorum bakın. Sonrasında ikisini beraber örüyorum. Bakın. Sizler de bazı arkadaşların mesela bu ters olabiliyor şöyle. Böyle olabiliyor. Bunu çevirebilirsiniz. Yani bir ilmeğin birisi ters olabiliyor. Bir doladım. İki ilmeğimi beraber ördüm. 1, 2, 3 tane ters. Bakın. Burada yine iki ilmeğimi beraber öreceğim. Şöyle dışa doğru iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi de beraber örüyorum. Kenardaki ters ilmeklerimizi de örelim. Bakın. Arka yüzünde ise arkadaşlar tüm ilmeklerimizi yine aynı şekilde ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Bakın. Tüm ilmeklerim ters. Şimdi modelimin ön yüzündeyim bakın. Şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada yine bir tane ters ilmeğim var. Bakın burada yine buradaki düzle buradaki tersi beraber öreceğiz. Fakat düz ilmeğimi çeviriyorum. Yönünü çeviriyorum arkadaşlar. Bakın içten dışa doğru iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın şöyle.
Bir doladım, bir düz, bir doladım, iki ilmeğimi beraber ördüm. Burada bir tane tersim kaldı. Yine buradaki tersle buradaki düzümü beraber yönünü çeviriyorum. İkisini beraber dışa doğru örüyorum. Bakın arkadaşlar, içten dışa doğru örüyoruz. Bakın, bir doladım, bir düz, bir doladım, iki ilmeğimi beraber ördüm. Bir tane ters. Burada yine aynı işlemi yapıyoruz. Dışa doğru ilmeklerimi örüyorum. Bir doladım, bir düz, bir doladım, iki ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Kenar ilmeklerimizi de örelim. Arka yüzünü sıra sonuna kadar ters olarak öreceğiz arkadaşlar. Bakın. Şöyle tüm ilmeklerim ters. Bakın, örüp geliyorum. Bakın arkadaşlar, modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi bu sıramızda devam ediyoruz. Buradaki ilmeğimle bakın buradaki ilmeğimi yine aynı ikisini beraber öreceğim. Buradaki düz ilmeğimin yönünü şöyle çeviriyorum içe doğru. İki ilmeğimi beraber örüyorum. Bakın. Bir doladım, bir düz, 2, 3 tane düz ördüm, bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi de beraber örüyorum. Burada bir tane ilmeğimiz kalmıştı. Bunu ikisini beraber ördük. Buradaki ilmeğimizi tek örüyoruz arkadaşlar. Tek düz. Bakın. Bir doladım. Yani burada iki ilmeği beraber hani kesmiyoruz. Çünkü tek ilmek vardı. Onu buradaki ilmekle sağdan gelirken ilk kesiyoruz. Sonraki ilmeği tek düz örüyoruz. Bir doladım, bir düz. 2, 3 tane düz. Tekrar doladım bakın. Burada şimdi 3 tane ilmeğimiz var. Bir tane ortada ilmeğimiz kaldı. İkisini kesme işlemi yapıyorduk bakın. Şurası. Bir doluyoruz. Buradaki iki ilmeğimi beraber ördüm. Buradaki ilmeğim tek kaldı. Bakın bunu tek örüyorum düz olarak. Bakın şöyle.
Bir düz, bir doladım. 1, 2, 3 tane düz, bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi beraber ördüm. Kenardaki ilmeklerimi de örüyorum. Bakın. Arka yüzünde ise arkadaşlar şöyle çevireyim. Tüm ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın bu şekilde ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bakın çok güzel bir model oluştu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bu modelimiz bitti. Birinci model bitti arkadaşlar. Buradan kenardan örmeden alıyorum. Tüm ilmeklerime bakın ters olarak sıra sonuna kadar, pardon, tüm ilmeklerimizi demeyelim şöyle. Şimdi burada da yapacağımız işlem var. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki ilmeğim düz. Düz olarak ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters örüyoruz bakın. Bu düz ilmeklerimi terse çevirdim. 5 tane ters. Şimdi burada düz ilmeğim var bakın. Bunu düz örüyorum. Düz. Yine burada düz ilmeğimiz var. Buna da düz örüyoruz. Yani 2 tane düz. Şuradaki düzü buraya getirmiş olduk. 5 tane ters, 2 tane düz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Bakın buradaki düzlerimle 2 tane düz örüyorum. Bakın. Yani burada ikinci modeli kuruyoruz arkadaşlar. Birinci model bitti. Şuradaki zeminde kurduğumuz gibi burayı da kuruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Bir tane bakın kenarda düz. Burada kenar ilmeğimi de örüyorum.
Bakın şimdi modelimizi kurmuş olduk. Yani birinci modelin ilk sırası burası yani. <coughs> İkinci modelin de kurumunu yaptık. Şimdi ben daha farklı bir çalışma yaptım arkadaşlar. Onu sizlere göstermek istiyorum ama bunda da gerçekten çok güzel oldu. Yani burası birinci model. Burada şimdi ikinci modeli de kurduk. Videoyu başa alıp tekrardan aynı şekilde de devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şu şekilde ben bir de ince iple çalıştım. Bebe yünüyle bakın. Ama çok güzel oldu gerçekten. Çok beğendiğim bir model. Şöyle göstereyim sizlere. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şurayı da belirtmek istiyorum bakın. Burayı söylemiştim. 1, 2, 3 sıra olduktan sonra bu kesme işlemini yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. 3 sıra haroşa örüyoruz düz olarak. Yani şurada. 1, 2, 3. Bakın 3 sıra haroşa ördükten sonra kesme işlemine başlıyoruz. Sonra modelimizi uyguluyoruz. Bakın çok hoş bir model. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Sizler için güzel videolar, güzel modeller yayınlamaya çalışıyorum. Umarım faydalı olurum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.